Merhaba, Kitabın Ortası ile bir kez daha birlikteyiz. Bu kez sonlarda söylediğim şeyi başlarken söylüyorum, bu taraftan söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir kez de bu taraftan söylüyorum, bizim için çok önemli. Abone butonuna ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Ee, bu hafta İz Bırakanlar bölümü için Halid Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah romanını seçtim. Ahmet Cemil o genç yaşında hayaller ve gerçek arasında bocalayan ve hayallerinin ardından gidemeyen bir ruh yapısıyla doludur. Mai onun hayalleri, siyah ise gerçekleridir. Kitaplığımdaki sahaf bölümü için Pablo Neruda'nın Yaşadığımı İtiraf Ediyorum kitabını seçtim. Neruda'nın Şili ormanını anlattığı satırlar ve üniversiteye gidince yaşadığı duyguları, o Şili ormanlarını anlatırken sonradan gördüğüm Munzur Vadisi'ndeki ağaçları, o ormanları gördüğümde aynı duyguyu yaşamıştım. Çünkü Neruda Şili ormanını anlatırken adeta bir sessizlikten söz eder ve sonunu şöyle bitirir. İşte bu dünyadan, bu sessizlikten çıktım yola ben, dünya için şarkılar söylemeye. Geldik haftanın kitaplarına. Bu hafta bir roman ve bir şiir kitabı seçtim. Seçtiğim roman A. Sırrı Özbek'in yazdığı Ah Struga. E, haftanın kitabı, kitaplarından biri daha doğrusu olarak e, öneriyorum. Bunu seçtim. Bu haftaki diğer kitabımız da sevgili arkadaşım, benim çok sevdiğim, gerçekten de e, filozof gibi gördüğüm Metin Kaygalak'ın toplu şiirleri Siyah Divan. Bu da yeni çıktı, taze bir kitap. Everest Yayınlar'ın kitabı basmış. Metin Kaygalak doksanlı yılların üretken şairlerindendir. E, epeydir sessizdi. Açıkçası şiirlerini sevdiğim e, bir şairin toplu şiirlerini görmem beni mutlu etti.
Bu haftaki şairimiz elbette kitabını tanıttığımız Metin Kaygalak. Metin Kaygalak'ın Dersim Uzak Şiya Kantatı şiirini okumak istiyorum. İçimdeki bu uzak şiya, bu uzak ve kesik alnım, bu gecikmiş yüzüm, bu bir gün düşer acınıza. Belki o vakit ben, o son tarikat yavrusu edasıyla cem ettiğim bir akşam sonrası düşeceğim o küf ve yeis kapınıza.